Şahnaz Çakıralp. Onu yakından tanıyorsunuz sevgili izleyiciler, televizyon dizilerinden ve filmlerden. Bu role nasıl dahil oldunuz?
Ben yıllardır, yani 20 yıldır tiyatro yapıyorum ve Süheyl Behzat Uygur Tiyatrosu'ndan hele böyle bir müzikal, ondan sonra oyun teklif edilince havalara uçtum.
Hı hı.
Meziyet karakteri için. Ve sanırım doğru bir kast da oldu. Yani hani seyircinin ve bütün bizim ekibin de desteklediği bir şey ve bir sanatçı açısından da çok avantajlı bir rol. Çünkü ilk perde çok sert bir kadını oynuyorum. Sonradan biz ikinci perdede o sert kadının nasıl bir anda böyle cilveli, hoş, esprili bir kadına dönüştüğünü görüyoruz.
Sonra yumuşuyor. <laughs> Çok güzel. Yani geçmişte neler yaptık kısacık da söz eder miyiz? Nasıl geçti yaşantınız?
Tabii ki ben konservatuvarı bitirdim ve zaten konservatuvar zamanında da devlet tiyatrolarında oynuyordum, şehir tiyatrolarında, birçok özel tiyatroda oynadım, yurt dışında operette oynadım, Yarasa Opereti'nde.
Sanat? Hı hı.
Ve Türkiye'de de birçok ekolle çalışma fırsatı buldum.
Güzel. Genç yaşta gerçekten büyük başarı sizin için. Ödülünüz de var hatta, değil mi?
Evet, var ve ben biz Süheyl Behzat, evet, o da çok yıllar önce almıştı.
Hı hı. Başarı vaat eden sanatçı. <laughs> Yıllar önce, evet.
Ve o da tabii çok değerli bir ödüldü SİYAD'dan.
Tabii ki.
Süheyl Behzat Uygur Tiyatrosu'ndan teklif gelince gerçekten çok sevindim. Ben çünkü yıllar önce onlarla bir televizyon projesinde birlikte çalışmıştım ve hep bir tiyatroda olsun istiyordum. Ve bu oyun, çünkü bu oyun çok enteresan bir oyun. Hem geçmiş var hem bugün var.
Evet, kaynaşmış, iç içe girmiş.
Evet, evet, iç içe girmiş. Siz oyunu izlemiş miydiniz?
Geçmişini izledim, yeni halini bugün göreceğiz.
Ha, yeni halini göreceksiniz.
Sevgili izleyicilerle birlikte, evet.
Serpil Günseri çok güzel müzikler besteledi. Uğur Babürhan bizim yönetmenimiz hem Paşa'yı oynuyor hem dekoru yaptı. O çok güzel şarkı sözleri yani yazdı. Seyirci buradan böyle büyük bir şeyle, mutlulukla çıkıyor ve şarkıları söyleyerek çıkıyor. Hem eğlenceli bir oyun hem de seyirciyi ara sıra duygulandıran bir oyun.
Hı.